Evet arkadaşlar merhaba. Bugün GSM iletişimde Samsung Galaxy J4 ekran değişimi yapacağız. Samsung Galaxy J4 ekran değişimi J400F modeli olan. Gördüğünüz gibi ekran kırık. Biz bunun ekran değişimini yapacağız arkadaşlar. Arka kapağını açıyoruz. Bataryasını çıkartıyoruz öncelikle. Ekran soket kapağını çıkartıyoruz. Ve ekran soketini çıkartıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu işlemi yapmadan önce cihaz yaklaşık bir 20 dakika ısı makinesinde durdu. Ayrıyeten hava tabancasıyla da kenarlarını ısıtıyoruz ki ekran rahat bir şekilde sökülsün. Arkadaşlar alttaki tuşlarına dikkat edin sökerken tuş filmleri var. Onlara zarar vermemeye özellikle dikkat edin. Arkadaşlar yapışkanlı ekranlarda yapışkanı söktüğümüz çıtanın olduğu bölüme, ekranı yapıştıracağımız bölüme Çok dikkat edelim. Aksi takdirde ekranı yapıştırdığımız gibi yeni ekranı kırabiliriz. Onun için ekranı yapıştıracağımız bölümleri güzel bir şekilde temizleyip ekranı öyle yapıştıralım arkadaşlar. Bu arada yeni ekranımızı çıkarttık. Ekran yapışkanları ekranda mevcut. Kasanın kenarlarını ve içine özellikle dikkat edelim. Küçük bir cam kırığı dahi yeni takacağımız ekranı kırmaya neden olabilir. Onun için mutlaka en ufak bir şey kasada kalmamasına dikkat edin. Ekranın kendi yapışkanları var ama biz gene de sağlam olsun diye ekstradan biraz yapışkan sürdük.
Evet, ekran soketini oturttuktan sonra ekran kapağını yerine takacağız. Garanti etiketini takıp evet, garanti etiketini de takıyoruz. Eski ekranı kenarına bırakalım. Ondan sonra cihazı açıp test edelim. Evet, eski ekranı da bıraktıktan sonra şu an test edeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi Samsung Galaxy J4 J400F modeli olan Samsung Galaxy J4 ekran değişimi başarıyla gerçekleşti. Cihaz açılsın. Test edelim. Arkadaşlar bu arada bu konuda uzman olmayanların videomuzu izleyerek ekran değişimi yapmalarını tavsiye etmiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi Samsung Galaxy J4 ekran değişimi başarıyla gerçekleşti. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.